Merhabalar değerli benim sevgili öğrencilerim. Yeni bir videoyla. Yeni bir videoyla. Bu videomuzda saat kaç etkinliği yapıyoruz. Daha doğrusu saati bulma çalışması yapıyoruz. Saatleri öğrendik. Tam saat, çeyrek saat, yarım saatleri öğrendik. Ben şimdi çocuklara bir saat söyleyeceğim. Onlar da önlerindeki tahtada çizmiş olduğum saatleri akrep ve yelkovanı çizerek o saati bulacaklar. Hazır mıyız?
Evet.
Öyleyse Çınar ve İsmail'le başlıyoruz. Saat 9'u çeyrek geçiyor.
Bitti.
İkisi de doğru yaptı ama Çınar daha çabuk yaptı. Bu arada şeye dikkat edin. Söylemeyi unuttum. Akreple yelkovanın boyutlarına dikkat edin, tamam mı? İkisini de aynı boyda yapmayın. Akrep daha kısa, yelkovan daha uzun biliyoruz. Kerem ve Cihangir geldi. Maskeler indi. Hazır mıyım?
Evet.
Saat 12.
Bitti.
Sen yap. Belki o doğru yapmadı. Bekliyoruz bakalım.
Bitti.
İkiniz de yanlış yaptınız. O şekilde 12 olur mu? İsmail gel bakayım, 12'yi sen yapabilecek misin? Gel. Bunu daha önce söyledik. Yap bakayım, saat 12 İsmail. Kerem biraz kenara çekil, arkadaşın yapsın. Hayır. Saat 12'de akreple yelkovan nasıl olur? Aydanur.
İkisi de 12'de.
İkisi de üst üste olur. Sizin yaptığınızda akreple yelkovanın arasında boşluklar var. Öyle olur mu?
Hayır.
Hayır. Çizerken şaşırdınız mı?
Öğretmenim.
Bak şimdi ver bana.
Karışır diye ben ya
Karışmaz. Ver bana. Ver. Şimdi bak. Şimdi. Şimdi geldim. Yelkovan daha uzun değil mi?
Evet.
Öyleyse yelkovan te buradan 12'ye kadar çıktı mı?
Evet.
Akrep de aynı çizgi üstünde. Gördün mü?
Evet.
Şöyle olmalı. Şimdi arkadaşlarımız ne yaptı? Akrebi böyle yaptı, yelkovanı böyle yaptı. Böyle olur mu?
Hayır.
Siz hiç böyle bir saat gördünüz mü?
Hayır.
Ama üçünüz de aynı hatayı yaptınız. Aslında doğruyu biliyorsunuz ama nasıl yapılacağında tereddütünüz oldu herhalde. Öyleyse size yeni saat soruyorum. Sil. Hadi bakalım. Geliyor yeni saatim. Saat 6.
Bitti.
Yanlış. Devam et.
Bitti.
Kerem'inki doğru. Şimdi seninkine bak. <laughs> Anladın mı sen hatanı?
Evet.
Sen ikisini de aşağıya doğru yaptın. Olur mu öyle? Ve Kerem devam ediyor. Cihangir yerine geç.
12'deki mantığı kullandım.
Ama işte o yanlış bir mantık oldu. 6.30'a yakın bir şey oldu ama 6.30'da olmadı. Olsun, önemli değil canım. Evet. Ömür ve Zeynep Sena geldi. Hazır mıyım?
Evet.
Saat 7'yi çeyrek geçiyor. <laughs>
De.
Ya sen doğru yapmıştın. Niye sildin sildin düzelttin? Evet, aslında ikisi de doğru yaptı ama tam emin olamadılar. Bir daha sildi, bir daha yaptı. Zeynep Sena devam ediyor. Ömür Zehra yerine geçti. Ayşe Meril ve Cansu Melek geldi. Yeni sorum geliyor. Hazır mıyım? Saat 6.30.
Bitti.
İkinizin de yanlış. Saat 6.30. Ben yaparım diyen İsmail, sen az önce denedin hakkını. Ömür, Cihangir, saat 6.30'u denemek ister misiniz?
Hayır.
6.30. Hatanız ne? Bak şimdi bak. Hatanız ne? Buçuk olunca akrep ne oluyordu? Tam altının üzerinde mi olacak? Nerede olacak akrep? Eylül?
6 ile 7'nin arasında.
İkiniz de yanlış yaptınız. İkiniz de yerinize geçiyorsunuz.
Cihangir'imizin hala da hakkımız var.
Evet, var.
Hayır, tatlı kalemini
Evet, devam ediyoruz. Kaan ve Ahmet geldi. Dikkat edin çocuklar. Özellikle buçuklara dikkat edin. Değil mi? Buçuklarda ne dedik? Söylediğimiz saat ve ondan sonra gelen saatin arasında olacak. Saat 10 çeyrek. 10'u çeyrek geçiyor. Evet.
Yaptım.
Yaptın. Seninki bitti mi? Ama sen ne yaptın? Senin akrebine bak. Daha ona gelmemiş değil mi senin akrebin? Onu çeyrek geçiyor olduğu zaman onun üzerinde ya da onu birazcık geçiyor olmalı. Ahmet Furkan'ınki gibi olmalı. Kaan yerine geçti. Ahmet Furkan yarışmaya devam etti. Elinur ve Eylül geldi. Hadi bakalım, hazır mıyım? Az önce elinizdeki maket saatlerde daha iyi yapıyordunuz. Burada daha mı heyecanlı oldu? Evet, saatim 3.30.
Bitti.
Evet. İkisi de hemen hemen doğru yaptı. Senin akrep biraz daha 3 ile 4'ün arasında olmalı. Tamam mı? Buçuk olduğu için akrep 3 ile 4'ün arasında olacak. Eylül'ünki daha doğru. Eylül devam ediyor. Elinur yerine geçti. Hadi bakalım biraz hızlanalım. Aybike ve Serkan gelecek. Efendim canım.
Hani
Biraz sessiz.
kazanana kitap veriyorduk ya, onu söyle.
Aa, onu da söyleyelim. Evet, artık videolarımızda videoyu kazanana bir tane kitap hediye edeceğiz. Hemen söyleyelim onu da. Unutmuşuz. Özür dilerim Ömürcüğüm. Kızmadın inşallah. Ömür, kızdın mı? Kızmadım. <laughs> Evet. Devam ediyoruz. Serkan ve Aybike geldi. Saat 8'i çeyrek geçiyor.
Bitti.
Olmadı. Devam et Serkan. Boş ver sen onu. Serkan doğru yapmasaydı seninkini kabul edecektim. Sen iki cevap vermiş oldun. O yüzden Serkan devam ediyor. Sen ne yaptın? Çeyreği tam 3'ü göstermedin. Fark ettin değil mi sonradan? Dikkat edin. Serkan devam ediyor. Aybike yerine otur otur. Şahit ve <laughs> Aydanur geldi. Geliyor yeni saatim. Hazır mıyım? Saat 6. Durdum. Hayır Şehit. Bakalım Aydanur yapabilecek mi? Dur dedin ya, hareket edebilir miyim şimdi? Aydanur devam ediyor. Şehit yerine <laughs> geçti. Rüzgar ve Hanife Su geldi. Hazır mıyım? Hazır mıyım? Saat 13. Sessiz. Saat 13. Hayır. 13. Hanife Su'yu bekliyoruz.
Evet, 13 olunca akrep kaçı gösteriyor? Akrep, akrep.
1 ile 2'nin arasında.
1 ile 2'nin arasında mı?
Hayır. 1'i.
1'i gösteriyor. Yelkovan da 12'yi gösteriyor. Rüzgar yerine geçti. Hanife Su devam ediyor. Emir ve Musa geldi. Hazır mıyım? Saat 15.30. Saat 15.30.
Bitti.
Musa devam ediyor. Emir yerine geçti. Akrebim 3'te 4 arasında. Yelkovanım 6'da 15.30. Hazır mıyım? Saatim 20 çeyrek. Saatim 20 çeyrek. 20 çeyrek. Çizimler biraz zor oluyor. 20 çeyrek. Bakalım. Hadi Nıngı. Didem devam ediyor. Senanur yerine geçti. 20 çeyrek deyince akrep 20'nin üzerinde, ya 8'in üzerinde. Çeyrekte zaten 3'te Senanur yerine geçti. Didem devam ediyor. Esma Nur ve Çınar geldi. Maskeyi indirelim Esma Nur. Saatim 23. Saatim 23.
Bitti.
Biraz akrebini kısaltırsan daha güzel olur. Ve Çınar devam ediyor. Esma Nur yerine geçti. Akrebim 11'in üzerinde. Yelkovanım 12'nin üzerinde. Kerem ve Zeynep Sena geldi. Hazır mıyım?
Evet.
Saatim 10'a çeyrek var. 10'a çeyrek var.
Bitti. Bitti.
Aferin, ikiniz de doğru yaptınız. Akrebim 10'a geliyor. Yelkovanım 9'un üstünde, 10'a çeyrek var ama Zeynep Sena biraz daha hızlı yaptığı için Zeynep Sena devam ediyor. Kerem yerine geçti ama güzel, beğendim. Biz bugün şuradaki tahtadaki saati gördük. Gösterelim mi onu? Biraz işimize yaradı değil mi o? Şöyle dedik. Burada dedik ki saatin bu tarafı geçiyor.
Bu taraf var. Şunlar 3 ve 9'da dedik ki burası çeyrek, burası da çeyrek. 6'ya dedik ki burası da yarım saat ya da buçuk saat. 12 zaten tam saat. O yüzden geçiyor dediğimiz zaman, çeyrek geçiyor dediğimiz zaman hemen bu tarafa baktık. Çeyrek var dediğimiz zaman bu tarafa baktık. Buçukta da buraya baktık. Bu da böyle aklımıza yer etti sanki. Bunu görünce biraz daha hızlı ve doğru yapmaya başladık. Maskeleri indirelim. Eylül ve Ahmet Furkan geldi. Yeni sorum geliyor. Hazır mıyım? Ay bir yerleşeyim. Aman taze gelin gibi oturayım şöyle güzel güzel. Geliyor yeni sorum. Hazır mıyım? 7.30.
Yaptım. Bitti.
İkiniz de doğru yaptınız ama bir dahakine ikiniz de akrebinizi ve yelkovanınızı tam saatin ortasından <laughs> başlatın, tamam mı? İkiniz de doğru yaptınız. Aferin. 7.30 olduğu için akrep 7 ile 8'in arasında. Aa hayır, senin 7 ile 8'in arasında değil. Senin tam 7'de. Öyleyse Eylül devam ediyor. Sen akrebi 7 ile 8'in arasına alacaksın bir dahakine, tamam mı? Eylül devam ediyor. Ahmet Furkan yerine geçti. Serkan ve Aydanur geldi. Hazır mıyım? Saatim 21.15. 21.15. Ya sen de doğru yapıyordun ilk başta. Niye sildin? Yine doğru yap.
Çok büyük yaptım bunu.
Efendim?
Çok büyük yaptım.
O sunucunu silseydin. İkisi de doğru yaptı ama Serkan devam ediyor. Aydanur yerine geçti. 21.15'te ne oluyor? Akrep 9'da, Yelkovan 3'ün üzerinde. Hazır mıyım? Saatim 5.30. 5.30.
Bitti.
Yanlış mı oldu? Bak senin akrebin tam 5'in üzerinde, onunki 5 ile 6'nın arasında sanki, değil mi? Buçuk olunca ne olacaktı? Şimdi 5.30 diyorum ya. 5, 5'ten sonra kaç geliyor?
6. 5 ile 6'nın arasında olacak akrep. Yelkovan 6'nın üzerinde olacak ki 5,5 olsun. Musa devam ediyor. Hanife Su yerine geçti. Dikkat edin çocuklar buçuklara, tamam mı? Çınar ve Didem geldi. Bakalım hangisi yarı finale yükselecek. İlk yarı finalistlerimiz Musa ve Serkan. Geliyor. Saat 14.30. 14.30.
Bitti.
Aferin. Çınar 14.30 dediğimiz için akrep 2 ile 3'ün arasında, yelkovan 6'da. Çınar yarı finale yükseldi. Bakalım yarı finaldeki rakibi Eylül mü olacak? Zeynep Sena mı olacak? Maskeler insin. Didem yerine geçti. Yeni sorum geliyor. Hazır mıyım? Geliyor. Saat 00.00.
Bitti.
Aferin, ikiniz de doğru yaptınız ama Eylül <laughs> daha çabuk. Az önce saat 12'de gösterdiğimi hemen aldınız. Aferin size. Ve ilk yarı finalistlerimiz Musa ve Serkan. Bakalım hangisi finale yükselecek? Saat geliyor. Hazır mıyım? Saat 19.30.
Bitti.
Ve Musa finalde, alkışlıyoruz Musa'yı. Akrebim 7 ile 8 arasında, Yelkovan'ım 6'da. Bakalım finaldeki rakibi Eylül mü olacak, Çınar mı olacak? Geliyor sorum. Hazır mıyım? Saat 16.
Bitti. Bitti.
İkisi de doğru yaptı. Eylül daha çabuk yaptı. Eylül'ü alkışlıyoruz. Finale yükseldi. Aferin Çınar sana da. Ve finalde Musa ve Eylül karşı karşıya. Kapat gözlerini. Bir soru mu, 3 soru mu, 5 soru mu? 5 soru geliyor, 3 yapan kazanıyor. Hadi bakalım. Saat 23.
Bitti.
Hiç belli değil akrebin yelkovanı.
Bitti.
Ha, öyle bitti demek yok. Onunki daha doğru oldu. Musa 1, Eylül 0. Bak, hızlı yapacağım diye garip garip yapmayın. Ne akrebiniz belli oluyor ne yelkovanınız. Anlıyorum, heyecanlısınız ama dikkat edin. 1-0 geliyor yeni sorum. Saat 20.15.
Bitti.
İkiniz de doğru yaptınız ama Eylül daha çabuk. 1-1. Geliyor yeni sorum. Hadi bakalım. Saat 18.30. Saat 18.30.
Bitti.
Senin şimdi kafan nerede karıştı? 18.30 olunca ne olacaktı? Akrep 6 ile 7'nin arasında olacak. Üst üste olmayacaktı. Bak doğrusuna Musa. Tamam mı? 2-1. Devam ediyoruz. Yeni saatim 17.15.
Bitti.
Devam et Musa. 17.15 dedik. Bekleyin, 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 bekleyin. Bak şimdi senin akrebin 4 ile 5 arasında gibi. Değil mi? Ama 17-15 olunca 17. Yani akrep 5'in üzerinde, hatta 5'i azıcık geçmiş olacak. Yani Musa'nınki gibi ve 2-2.
Wow. Öğretmenim bir tane daha sorabilirim.
Sorma, dur. Son soru. Hadi gel kız sor. Evet, son sorum.
Kulağına söylesem siz söylesin.
Hayır, söyle kulağına söyle. Evet, çok gizli bir soru geliyor. Hazır mıyım?
Evet.
Kulağınıza söylüyor. <laughs> 20.30.
Bitti.
Hayır. Hatan ne? 20.30'larda ne olacaktı? Akrep 20 ile 21'in arasında olacak. Seninki tam nereye gösteriyor? 20'ye. Bak arkadaşınınkine. Eylül'ü alkışlıyoruz. Musa'yı alkışlıyoruz. Aferin Musa. Sen de çok güzel yarıştın. Tebrik ederim. Ne hissediyoruz Eylül?
Çok mutluyum.
Tebrikler. Sen ne hissediyorsun? İlk finalde inşallah daha çok final nasip olur. Öyleyse bir sonraki videoda kendinize, kanalımıza hoşçakalın.